Selamünaleyküm millet. Ben Nusret Hocanız. 2025 LGS yolculuğu devam ediyor. Yeni bir hafta, yeni bir gün, yeni bir dersteyiz. Peki bu hafta sizinle birlikte ne işleyeceğiz? Bu hafta sizinle birlikte olasılık konusunu işleyeceğiz. Hani siz onca çalışıp onca emek veriyorsunuz ya. Hocalarınız emek veriyor, aileniz emek veriyor. Onca test kitabı çözüyorsunuz. Ne için? LGS sınavından iyi bir başarı elde edebilmek için. Bu sınav sonucunda iki ihtimal var. Ya istediğiniz okula gideceksiniz ya da istemediğiniz okula. Yani bu iki ihtimalden biri olacak. Ya başarıya ulaşacaksınız ya da başarıya ulaşamayacaksınız. Dersimiz olasılık olunca akla şey geliyor. Hani bir ihtimal diye başlayan bir cümle var ya. İşte sizin için o cümle bir ihtimal var. O da başarmak mı dersin? Olmalı. Çünkü onca çalışmadan sonra diyebileceğimiz tek şey ya başaracağız, ya başaracağız ya da başaracağız. Onca emeğin boşa gitmemesi için yapmamız gereken şeyi yapacağız. O da çok çalışmak. Çok uzatmadan dersimize geçelim. Benim bir elimde kalemim, bir elimde grafik tabletim, sizin bir elinizde defteriniz, bir elinizde kaleminiz hazır ise o zaman ne diyoruz? 2025 LGS yolculuğu devam ediyor. Gençler, olasılık konusunda herkesin aklına gelen ilk şey para atmadır. Neden? Çünkü ya yazı gelecek ya da tura gelecek. Şimdi aynı deneyi sizinle birlikte yapalım. Elimde bir para, madeni para var. Bunu havaya atacağım. Bakalım yazı mı gelecek, tura mı gelecek? İlk başta sizler tahmin edin. Yazı mı, tura mı? Ben tura diyorum. Bakalım hangisi gelmiş. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi tura geldi. Paranın tura geldiğini bilenler yorumlarda belirsin. Bakalım kaç kişi paranın tura geldiğini doğru bilmiş. Paranın havaya atılması nasıl bir olasılıksa zarın atılması da bir olasılıktır. Aslında hayatımızda birçok şeyi olasılık üzerinden yürütürüz. Konumuzun genel anlatımına hemen geri dönelim. Olasılık. Olasılıkta olay, çıktı ve olası durumlar vardır. Olay nedir? Gerçekleşmesi istenen ya da istenmeyen durumlara denir. Bakın, bir tek şey demiyor, istenen durum demiyor, istenmeyen durumlar da olacak diyor. Neymiş? Gerçekleşmesi istenen ya da istenmeyen durumlara denir. Para atıldığında ben tura gelmesini istemiştim. Bu benim istenen durumumdu. Ama şöyle bir şey var. Bazı kişiler ise tura gelmesini istemedi. Bu da bir olay. Çıktı bir olayda elde edilebilecek her bir sonuca denir. Mesela ben parayı attığımda yazı da gelebilirdi, tura da gelebilirdi. Yazının gelmesi de bir çıktıdır, turanın gelmesi de bir çıktıdır. Olası durum. Bu olaydaki çıktıların tamamına denir. Yani para attığımda yazı ve tura gelecekti. Yani iki tane durumumuz olacaktı. Gelin bunu küçük bir örnekten hemen gösterelim. Havaya atılan bir zarın 2 gelme durumu nedir? Olayımız neydi? Zarın 2 gelmesiydi. Zarın 2 gelmesi.
Bunu yazdık. Çıktı. Çıktı neydi? Bir olayda elde edilebilecek her bir sonuca denir. Şimdi zarı attığımızda 1 gelebilir, 2 gelebilir, 3 gelebilir, 4 gelebilir, 5 gelebilir, 6 gelebilir. Başka bir şey gelebilir mi? Hayır, 0 gelemez. Çünkü zarın üzerinde 0 yok. Zarın üzerinde 7 yok. O zaman 7 de gelemez. 8 de gelemez. Gelebilecek sonuçların hepsi bunlardır. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Peki olası durum neydi? Bir olaydaki çıktıların tamamına denir. Çıktılarımız neydi? 1'den 6'ya kadardı. O zaman 6 tane olası durum vardır. Onlar da 1, 2, 3, 4, 5, 6'dır. Şöyle 1, 2 böyle gidiyor. En sonunda da 6 var. Üçüncü fitestik sorumuza bakalım. Ali öğretmen 100'den küçük tam kare sayıları kağıtlara yazıp bir torbaya atıyor. Torba içinden rastgele seçilen kağıdın olası durum sayısı kaçtır? Bak bize ne demiş? İlk başta tam kareleri bul demiş. Ondan sonra olası durumları bul demiş. Şimdi 100'den küçük tam karelerimiz ne? İlk başta onu düşünelim. En küçükten başlayayım. Büyüğe doğru gideyim. Benim bildiğim en küçük tam kare sayımız 0. 0, 0'ın karesidir. 0'dan sonra 1 tam karedir. Çünkü 1, 1'in karesidir. Şimdi 0'ın karesini yazdık. 1'in karesini yazdık. Şimdi 2'nin karesindeyiz. 2'nin karesi neydi? 4. 3'ün karesine geçtik. 9. 4'ün karesine geçtik. 16. 5'in karesi 25. 6'nın karesi 36. 7'nin karesi 49. 8'in karesi 64. 9'un karesi 81. 9'dan sonra 10'un karesi var. 10'un karesi de 100. Ama bize ne demiş? 100'den küçük tam kareleri istemiş. O zaman ben 100'ü alamam. Şimdi bunların hepsini torbaya atıyoruz. Kaç tane kağıdımız oldu? Buradan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burada 10 tane kağıdım var. Bunların her birini attığımda 0 gelebilir, 1 gelebilir, 4 gelebilir. Buradaki kartların hepsi gelebilir. Yani olası durum sayımız bizim aslında 10'dur. Yani cevabımız ondan dolayı 10 tane oluyor. Dördüncü fitestik sorumuzdayız. A şehrinden B şehrine iki farklı yol. Bakalım A şehrinden B şehrine iki tane yol var. Evet. B şehrinden C şehrine 3 farklı yol. Doğru. 1, 2, 3. 3 tane yolumuz var. Bulunmaktadır. A şehrinden C şehrine seyahat edecek olan Şevkiya B şehrine de uğrayacaktır. Yani A'dan C'ye direkt bir yolla gitmeyecek. Önce B'ye gidecek, ondan sonra C'ye gidecek. Tamam. Buna göre Şevkiya'nın bu seyahatinden tercih edebileceği yolların olası durum sayısını bulalım. Şimdi teker teker yazalım. İlk başta A çıksın, K yolundan gitsin B'ye. K'den gitti.
B'den de C'ye M yoluyla gitsin. Tamam. Bu birinci durum. Şimdi A'dan B'ye tekrar K ile gidip N ile de gidebilir. O zaman K, E, N yolu diyelim. A'dan yine K ile gidip B'den C'ye P yoluyla da gidebilir. Bunu da yazdım. Başka gidebilecek yol var mı K'yi seçip? Hayır. Yok. O zaman bir de L yolunu denesin. L yolundan gitti. B'den C'ye de M'yi seçti. L, M. Ondan sonra N'yi seçebilir. L, N. Ondan sonra P'yi seçebilir. A'dan B'ye L ile gitti. Ondan sonra B'den C'ye de P ile de gidebilir. Bunun haricinde başka bir yol seçebilir mi? Hayır. Çünkü A'dan önce B'ye uğraması gerekiyor. Ondan sonra C'ye uğraması gerekiyor. Toplamda kaç tane durumum oldu? Toplamda 6 tane olası durumum oldu. Cevap aslında 6. Peki ben size bir ikinci yolu göstereyim. İkinci yol yazdım. Şimdi A'dan B'ye gidebileceği kaç yol var? 2. B'den C'ye gidebilecek kaç yol var? 3. O zaman 2 ile 3'ü çarparım. 6 derim. Direkt cevabı bulmuş olurum. Yeni bir tanıma geçelim. Kesin olay ve imkansız olaylar var. Şimdi kesin olay gerçekleşmesi %100 olan olaylardır. Olma olasılığı 1'dir. Bak, %100 gerçekleşiyorsa olma olasılığına 1 diyeceğiz. İmkansız olay ise bir olayın gerçekleşmesi mümkün olmayan olaydır. Olma olasılığı 0'dır. Yani hani bir şey diyoruz ya, bunun böyle olması imkansızdır diyoruz ya. Aynen o şekilde olma olasılığı 0 diyoruz onda da. Notumuza geçelim. Bu not gençler aşırı önemli. Bunu hemen yazıyorsunuz. Bir yerlere not ediyorsunuz. Bak 5 tane yıldız verdim buna. Bir olayın olma ve olmama olasılıkları toplamı 1'dir. Bak neymiş? Bir olayın olma ve olmama olasılıkları toplamı 1'dir. Bazı sorularda sadece bunu kullanarak o soruyu 2 dakikada çözmek yerine 30 saniyede çözeceğiz. Bak 1 dakikada da değil, 30 saniyede. Bir olayın olma ve olmama olasılıkları toplamı 1'dir. Hemen örneğimize geçelim. Bir zar atıldığında 7 gelmesi. Şimdi zarın üzerinde 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 5 var, 6 var. Ama 7 yok. Yani ben bir zar attığımda 7 gelme olasılığı imkansız. Olma olasılığı 0. O zaman ben buna diyorum ki sen imkansız olaysın. Sadece erkeklerin olduğu bir sınıfta seçilen kişinin erkek olması. Düşünsenize sınıfta sadece erkek var. Hoca geliyor. Diyor ki içinizden bir tane kız gelsin. Şöyle bakarsın değil mi? Dersin hocam burada hiç kız yok ki. Ama şey dese, bir tane hoca gelse ben buradan sadece bir tane erkek alacağım dese kesinlikle bir tane erkek alabilir. Çünkü sınıftakilerin hepsi zaten erkek. Yani sadece erkeklerin olduğu bir sınıftan seçilen kişinin erkek olması kesin olaydır. Kesinlikle erkek çıkacak. Kız olma olasılığı yok. Onun için ben buna kesin olay diyorum.
Bu kadar basit. Kesin olay ve imkansız olay aslında çok basit bir konu. Ama mühim olan neydi? Benim size 5 yıldız attırdığım bu nottu. Bunu kesinlikle yazıyorsunuz. Aklınızın bir yerine kazıyorsunuz zaten. 1-2 soru sonra bununla ilgili örneğimiz olacak. Hemen geçelim sorularımıza. Olasılık. Olasılık eşittir istenilen durum sayısı bölü tüm durum sayısı. Bak, bunu hemen not alıyorsunuz. Bunu her yerde kullanacağız. Bu bir formüldür zaten. Bunu bilmezseniz olasılıkta naneyi yersiniz. Onu söyleyeyim ilk başta. Neymiş? İstenilen durum sayısı bölü tüm durum sayısı. Örneğimize geçelim. Örneğimizi ben çözeceğim. Bir arkanıza yaslanın. Bakın ben nasıl çözüyorum. Konuyu kavrayın. Ondan sonraki örnek direkt sizin. Direkt videoyu durduracaksınız. İlk başta kendiniz çözmeye çalışacaksınız. Ondan sonra videoyu devam ettireceksiniz. Hemen sorumuzu okuyalım. Bir torbada 5 tane kırmızı, 3 tane mavi ve 6 tane siyah misket vardır. Torbanın içinden rastgele bir tane misket seçiliyor. Seçilen misketin kırmızı olma olasılığı kaçtır? Şimdi bakın siz daha iyi kavrayın diye kırmızıya kırmızı, maviye mavi renk, siyahda siyah renk yaptım. Sınavda size böyle yapmayacak. Siz ne yapacaksınız? Hemen altını çizeceksiniz. 5 tane kırmızı, 3 tane mavi, 6 tane siyah. Benden ne istemiş? Kırmızı. Bunların altını çizdikten sonra hemen yazacaksınız. Ne? İstenilen durum. Bizden istenilen durum ne? Seçilen misketin kırmızı olma olasılığı. Kaç tane kırmızım var? 5 tane. Ondan sonra diyeceksiniz ki tüm durum ne? Buraya da tüm durum yazayım. Tüm durum ne? Bütün misketlerin sayısının toplamı. 5 tane kırmızım var. 5. 3 tane mavim var. Artı 3. 6 tane de siyahım var. Artı 6'dan toplam kaç ediyor? 5, 3 daha 8. 8, 6 daha 14 ediyor. Tüm durumumuz da neymiş? 14'müş. Şimdi geriye kalan tek şey bunları yerine yazmak. İstenilen durum bölü tüm durumdu. İstenilen durumu 5 diye buldum. 5. Tüm durumu da 14 diye buldum. Bölü 14. Cevabımız 14'te 5 oluyor. Şu an büyük olasılıkla siz şey diyorsunuz. Nasıl yani hocam, bu kadar basit miydi? Evet, aslında bu kadar basit. Çünkü istenilen durumu buluyorsun. Tüm durumu buluyorsun. İstenilen durum bölü tüm durumu yapıp cevabı 14'te 5 olarak buluyorsun. Tak diye hemen geçiyorsun. Üçüncü viteslik sorumuzdayız. Kitaplıkta matematik ve Türkçe kitapları bulunmaktadır. Kitaplıktan rastgele seçilen bir kitabın matematik kitabı olma olasılığı 12'de 5 ise rastgele seçilen bir kitabın Türkçe kitabı olma olasılığı kaçtır? Şimdi bu neyle ilişkili biliyor musun? Hani ben size dedim ya, şurayı kesinlikle 5 yıldız olarak alın demiştim ya. Aynen bu şekilde kullanacağız. Bir olayın olma ve olmama olasılıkları toplamı 1'dir. Şimdi bize verilenlere bakıyorum. Matematik kitabı olma olasılığı. Matematik Matematik olma olasılığı. Şöyle olma olasılığı diyeyim. Ne demiş? 12'de 5. Şimdi benim bildiğim bir şey daha var. Bir şeyin olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı 1'di. Hemen buraya da matematik olmama olasılığı diyeyim. Buraya da ne yazayım? 1 eksi 5 bölü 12 yazıyorum. Neden? Çünkü toplamları 1 olması gerekiyordu. O zaman matematik olmama olasılığı da 1 eksi 5 bölü 12'dir. Bize demiş ki kitaplıkta matematik ve Türkçe kitapları bulunmaktadır. O zaman matematik kitabını seçmiyorsa, yani olmama olasılığıysa, matematik kitabı değilse geriye kalan tek şey ne oluyor? Türkçe kitabı. O zaman matematik olmama olasılığı aslında Türkçe olma olasılığıdır. Bize de zaten neyi sormuş? Bir kitabın, rastgele seçilen bir kitabın Türkçe kitabı olma olasılığını sormuş. O zaman ben yazıyorum. Türkçe olma olasılığı eşittir 1 eksi 5 bölü 12. 1 eksi 5 bölü 12'de ne yapıyorduk? 12 1 ile çarptım. 12, 5 çıkardım. 7. Cevabımız buradan 12'de 7 olarak bulmuş olduk. Dördüncü testlik sorumuzdayız. Tabloda sınıftakilerin cinsiyetlerine göre gözlerin hangi renkli oldukları verilmiştir. Bu sınıfta seçilen öğrencinin mavi gözlü olma olasılığı. Şimdi sınıftan demiş. İlk başta ne yapıyorduk? İstenilen bölü tüm durum yapıyorduk. İlk başta kesir çizgimi çiziyorum. İstenilen ne? Mavi gözlü olma olasılığı. Şimdi bize erkek veya kız dememiş. Direkt mavi gözlü demiş. O zaman buranın her ikisinin toplamını alıyorum. 6, 2 daha kaç eder? 8. O zaman istenilen durum bölümüne 8 yazdım. Bize bütün sınıfı sorduğu için, bütün sınıfa göre değerlendirdiği için sınıfta kaç tane öğrenci olduğunu bulmam gerekiyor. O zaman bunların hepsini teker teker topluyorum. 6, 8 daha 14, 5 daha 19, 2 daha 21, 33, buradan da 36. Yani sınıfta da 36 kişi varmış. Tüm durum bölüme de 36 yazdım. 36 da 8'miş. Bunu sadeleştirebiliriz. 4'e böldüm 2, 4'e böldüm 9. Yani sınıftan seçeceğim bir kişinin mavi gözlü olma olasılığı 9'da 2'dir. Peki seçtiğim kişinin kız olma olasılığını sormuş. O zaman kızların sayısını toplarım. 2, 12 daha 14, 3 daha 17. İstenilen durum bölümüne 17 yazdım. Tüm durum neydi? Bütün sınıftı. Buraya da 36 yazdım. Gelelim bu sorumuza. Erkekler arasından seçilen bir kişinin kahverengi gözlü olma olasılığı. Bak burada ne diyordu? Bu sınıfta seçilen öğrenciler için diyordu. Burada ise erkekler arasından seçilen bir kişinin. O zaman tüm durumumuz ne? Bütün erkekler. O zaman şöyle kesir çizgimi çizdim. Tüm erkeklerin sayısını teker teker topluyorum. 6, 8 daha 14, 5 daha 19. Bu tüm durum bölümüne 19'u yazdım.
Bize neyi sormuştu? Erkekler arasından kahverengi. Kahverengi gözlüğü kaç kişi varmış? 8. O zaman buraya da istenilen bölüme 8 yazdım. Cevabım 19'da 8 olmuş oldu. Gelelim diğer sorumuza. Kızlar arasından seçilen bir kişinin yeşil gözlü olma olasılığını sormuş. Tüm durum kısmına sınıfta kaç tane kız olduğunu yazmam gerekiyor. Hemen kızların sayısını toplayalım. Burada 2, 12 daha, 14, 3 daha, 17. Tüm durum kısmına 17 yazdım. Bize neyi sormuştu? Kızlar arasından seçilen kişinin yeşil gözlü olma olasılığını sormuştu. Kızlar bölümüne geldim. Buradan da yeşili buldum. Ortak kesişim ne var? 3 kişi. O zaman istenilen durum bölümüne de 3 yazdım. Cevabım buradan ne oldu? 17'de 3 oldu. Bu tablo sorusu çok soruluyor. Özellikle LGS sınavında falan bu tarz tablo verip sizden bu tarz bilgiler isteyebiliyorlar. Böyle şıklı mıklı, işte aşağıdakilerden hangisi yanlıştır veriyor sana. Diyor ki mavi gözlü olma olasılığı 9'da 2'dir. A şıkkı doğru. Diyor ki kız olma olasılığı seçilen bir kişinin 36'da 17'dir. B şıkkı da doğru. Ondan sonra C şıkkına yazıyor ki erkekler arasından seçilen bir kişinin kahverengi gözlü olma olasılığı 19'a 8 yazıyor. O da doğru. D şıkkına geliyor. Kızlar arasında seçilen bir kişinin yeşil gözlü olma olasılığı. Oradan tak mavi gözlü kaç? 2. 2 bölü 17 yazıyor. Yani 17 2 yazıyor. Aha, oradan eğer bunu fark edemezsen hemen eleniyorsun. Ondan dolayı tablo okumayı iyi bilin. Bakın burada erkekler vermiş, bu da kızlar vermiş, bu da mavi gözler vermiş, bu da kahverengi gözler vermiş. Yani çok zor bir şey değil. Sadece bakıp gördüğünü yazmak. Çünkü formül belli. Formül şu. İstenilen durum sayısı bölü tüm durum sayısı. Bu kadar basit. Kendinizi fazla yormayın. Çünkü kolay konularda kafanızı rahat bırakın. Soruları çözmeye bakın. Konudan korkmayın. Çünkü zor konulara geldiğinizde zaten kolayda korkmuştun. Zorda hayli hayli korkacaksın o zaman. Arkana yaslan, kafanı dinle, bol bol soru çözmeye bak sadece. Kendini psikolojik olarak motive et. Bunları asla unutmayın. Dördüncü viteslik son sorumuzdayız. Bir zar havaya atılıyor. Havaya atmak zorunda değilsin. Aslında zar yere atılır ama herkesin tarzı farklı galiba. Bu havaya atmayı tercih etmiş. Zarın tek sayı gelme olasılığı kaçtır? Şimdi bizim bildiğimiz şey var. İlk başta onu yazalım. Bildiğimiz şey ne? Üst bölüme istenilen durum, alt tarafa tüm durum yazılır. Zarın üzerinde olan sayıları bana teker teker söyleyin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunun haricinde bir sayı var mı? Hocam 0 var mı? Yok. 7 var mı? Yok. O zaman bunlar haricinde bir şey yoksa önümde yazdım bunları. Hemen bakıyorum. Tüm durum 6 tane. 6 tane seçenek var. Bu 6 tanesinden bir tanesi gelebilir. 6'mı yazdım. Bize demiş ki istenen durum ne? Tek sayı. Tek sayılar bunlardan hangisi? 1 var. 2 çift sayı olmaz. 3 var. 5 var. Diğerleri çift sayı. Yani 3 tane tek sayım var. İstenen durum bölümüne de 3 yazdım. 3 bölü 6 ne yapar? Sadeleştirirsek 1 bölü 2 yapar. Bu kadar basit. Zarın çift sayı gelme olasılığı. Hemen kesir çizgimi çizdim. Tüm durum bölümüne 6 yazdım.
Çünkü tüm durum değişmeyecek. Zarımız aynı. Çift sayı gelme olasılığı dediği için çift sayılara bakıyorum. 2 var, 4 var, 6 var. Kaç tane sayı işaretledim? 3 tane. O zaman istenilen durum bölümüne de 3 yazdım. 3 bölü 6 sadeleşirse 1 bölü 2 olur. Cevabım 2'de 1 olmuş olur. Gelelim asal sayı gelme olasılığına. Hemen tekrar kesir çizgimi çiziyorum. Tüm durum bölümüne 6 yazdım. Buradan bana asal sayılar söyleyin. Asal sayımız ne burada? 2, 3, 4 bir asal sayı değil, 2'ye bölünüyor. 5 asal sayı, 6 bir asal sayı mı? Değil. Yani 2, 3, 5. Kaç tane sayı işaretledim? 3 tane. Bunu 3 bölü 6 yaptım. Sadeleştirdim. 1 bölü 2 oldu. Maşallah 3 tane soru çözdük. Üçünün de cevabı 1 bölü 2 çıktı. Bakalım bununki ne çıkacak? Hemen kesir çizgimi çizdim. Tüm durum bölümüne 6 yazdım. Bak soruyu okumadan yaptım bunu. Neden? Çünkü artık elim alıştı. Sizin de eliniz alıştığında böyle tak tak hemen yazacaksınız. 5 gelme olasılığı kaçtır demiş. 5'i işaretledim. Sadece bir tane sayı işaretledim. O zaman buraya 1 yazıyorum. Cevabım o zaman 6'da 1'dir. Zar attığımda 5 gelme olasılığı 6'da 1 deyip geçersiniz. Gençler ikinci sınavınıza az kaldı. Ders tekrarlarınızı güzel bir şekilde yapın. Bol bol soru çözün. Farklı soruları görün. Test kitaplarından, Milli Eğitim'in kitaplarından bol bol soru çözmeye çalışın. Çözemediğinizi birkaç gün sonra tekrar bakın. Tekrar çözmeye çalışın. Ondan sonra çözemiyorsanız hocanıza sorun. Hiçbir zaman çözemediğiniz soru test kitabınızda kalmasın. O test kitabını bitirdiğiniz zaman deyin ki ben buradaki bütün soruları çözdüm. Ben bu kitabı bitirdim. Bunu diyebilin. Konumuz buraya kadardı. Buraya kadar dinleyip not alan arkadaşlar tebrik ediyorum. Ve diyorum ki kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayınız. Kapanışımızı yapalım. Nusret Yüce sunar. Allah'a emanet olun efendim.